Hiç fark ettiniz mi? Aslında kediniz sizden uzak kalmaya hiç tahammül edemediğini size anlatmaya çalışıyor olabilir. Öyle davranışları var ki, o kadar içten ve sevgi dolu ki çoğu zaman fark bile etmeyebilirsiniz. Bugün kedinizin sizi ne kadar özlediğini gösteren on özel davranışı keşfedeceksiniz. Ve sonuncu davranış, hazır olun. Çünkü kalbinizin derinlerine dokunabilir. Bir yere ayrılmayın. Çünkü kediniz gerçekten anlaşılmayı hak ediyor. Wolf Heart, birinci evin içinde sizi adım adım takip ederler. Bir bardak su almak için mutfağa yöneldiğiniz o anı hatırlıyor musunuz? Daha kapıya varmadan bir çift gözün sizi izlediğini fark edersiniz. Döndüğünüzde gölgeniz gibi peşinizdedir. Evet, kediniz. Peki, bağımsızlıklarıyla tanınan kediler neden sürekli olarak bir odadan diğerine sizi takip eder? Bu davranış yalnızca basit bir merak değildir. Araştırmalara göre kediler bakıcılarını tıpkı küçük çocukların ebeveynlerini gördüğü gibi güvenli bir liman olarak algılar. Evin içinde sizi takip etmeleri, sevdikleri ve güvendikleri kişiye yakın kalma isteklerinin bir göstergesidir. Bu alışkanlık size komik ya da tatlı gelebilir ama aslında kedinizin sizinle geçirdiği zamana ne kadar değer verdiğini ortaya koyar. Sizi gözlerinin önünden ayırmak istemezler. Çünkü siz onların dünyasının merkezindesiniz. Bazı kediler sizi adeta stratejik bir şekilde takip eder. Sanki yine kaybolma sakın der gibi sizi gözetirler. Bu davranış güvenin, sevginin ve belki de şöyle bir mesajın ifadesidir. Sen neredeysen ben de orada olmak istiyorum. Her zaman. İkinci, sürekli size sürtünürler. Kedi sahibi olan herkes bu sahneyi çok iyi bilir. Eve girer girmez sizi bacaklarınıza ya da elinize nazikçe sürtünen bir minik dost karşılar. Bu basit gibi görünen davranış aslında kedilerin sevgi ve bağlılıklarını göstermede kullandıkları en güçlü yollardan biridir. Kediniz size sürtünürken başında, yanaklarında ve kuyruğunda bulunan koku bezlerini kullanır. Bu bezlerden salgılanan feromonlar kedi dünyasında çok önemli bir rol oynar. Güven, aidiyet ve rahatlık hissi yaratırlar. Ama sakın bu davranışı sadece sahiplenme olarak düşünmeyin. Evet, sizi kokularıyla işaretliyor olabilirler ama bu sadece fiziksel değil, duygusal bir bağ kurma anlamına da gelir. Özellikle uzun süre dışarıda kaldığınızda eve döner dönmez bu davranışın yoğunlaşması, aranızdaki duygusal bağı tazelemek ve seni özledim demenin bir yolu gibidir. Üstelik bu davranışı her önüne gelene yapmazlar. Eğer kediniz size böyle sürtünüyorsa bu sizin onlar için gerçekten özel bir yeriniz olduğunu gösterir. Onlar için siz sadece bir sahip değil, bir güven kaynağı, bir sevgi limanısınız. Üçüncü, sizinle farklı bir şekilde miyavlarlar. Kedinizin miyavlamaları aslında sandığınızdan çok daha fazlasını anlatıyor olabilir. Hiç fark ettiniz mi? Bazen mama isterken uzun ve ısrarlı miyavlar çıkarır, bazen sadece ilgi istediğinde kısa ve tatlı bir sesle seslenir. Ancak size yönelttiği miyavlar genellikle bambaşkadır. Birleşik Krallık'taki Sussex Üniversitesi gibi kurumlarda yapılan araştırmalar, kedilerin zamanla insanlarla daha iyi iletişim kurabilmek için miyavlarını değiştirdiğini ortaya koyuyor. Yani kediniz hangi seslerin sizin dikkatini çektiğini öğreniyor ve size özel bir konuşma tarzı geliştiriyor. Bu davranış, kedinizin sizinle kurduğu bağı ne kadar önemsediğinin çok özel bir göstergesi. Eğer uzun bir ayrılığın ardından size yumuşak, melodik ya da daha ısrarcı bir miyavla yaklaşıyorsa bu aslında şu anlama gelebilir. Seni özledim, insan dostum.
Bu sadece içgüdüsel bir seslenme değil, bilinçli bir çaba. Sizi daha iyi anlamak ve sizinle daha güçlü bir bağ kurmak için gösterilen içten bir iletişim şekli. Dördüncü, size hediyeler getirirler. Eve geldiğinizde yerde bir oyuncak, bir tüy ya da belki de hiç beklemediğiniz küçük bir böcek mi buluyorsunuz? İlk başta biraz garip görünebilir ama kedi dünyasında bu, sevginin en büyük göstergelerinden biri sayılır. Kediler doğaları gereği avcıdır ve onlar için değerli olan bir şeyi size getirmeleri aslında şu anlama gelir: Sen, benim dünyamın bir parçasısın. Bu davranış özellikle ilginçtir çünkü doğada anne kediler yavrularına avlanmayı öğretmek için onlara av getirir. Sizin kediniz de ona göre sizi ailesinden biri gibi görüyor. Belki de bir yavru gibi. Ve size bu küçük hediyeleri getirerek aslında sizi koruma, kollama ve sevme içgüdüsünü gösteriyor. Evet, bazen bu hediyeler pek hoş görünmeyebilir ama onun gözünde bu duygu dolu, içten bir jesttir. Bir başka deyişle seni önemsiyorum ve seninle ilgileniyorum. Beşinci, kıyafetlerinizin üzerine yatmaları ya da onların üzerinde uyumaları. Eve geldiğinizde kedinizi sevdiğiniz bir tişörtün ya da kapüşonlunun üzerine kıvrılmış halde buldunuz mu? Peki neden tam da sizin kıyafetlerinizi seçiyorlar? Cevap, kedilerin inanılmaz derecede güçlü koku alma duyularında saklı. Onlar için koku sadece bir algı değil, aynı zamanda bir güven ve aidiyet hissi. Kıyafetleriniz sizin kokunuzu taşır. Kediniz o kokuya sarılarak kendini güvende ve huzurlu hisseder. Eğer sık sık evden uzak kalıyorsanız bu davranış daha da belirginleşebilir. Çünkü sizin kokunuz onun için adeta görünmez bir sarılma hissidir. Sizi özlediğinde sizinle fiziksel olarak olmasa bile duygusal olarak bağ kurmanın bir yoludur bu. Araştırmalar, sahipleriyle güçlü bir bağ kuran kedilerin yalnız kaldıklarında onların kokusunu taşıyan eşyaları tercih ettiğini gösteriyor. Bu da bize şunu söylüyor: kedinizin sizinle olan bağı sandığınızdan çok daha derin olabilir. Altıncı, sizi izlemek için yüksek yerleri tercih ederler. Kedinizin sürekli olarak raflara, dolapların üstüne ya da kitaplıkların tepesine tırmandığını fark ettiniz mi? Sanki evde gizli bir gözetleme görevi yapıyormuş gibi mi davranıyor? Bu davranış yalnızca içgüdüsel bir üstten gözlem alışkanlığı değil. Eğer kediniz özellikle sizi görebileceği yüksek noktaları seçiyorsa, bu aslında size olan bağlılığının sessiz ama etkileyici bir göstergesidir. Yüksek yerler kedilere hem fiziksel güvenlik hissi verir hem de sevdiklerini göz hapsine alabilecekleri bir avantaj sunar. Adeta şunu der gibidirler: Seni korumak istiyorum, güvende olduğunu görmek istiyorum, gözüm üzerindesin. Bazı kediler evin içinde sizi takip ederken bile yüksek noktalardan bunu yapar. Bu, fiziksel temastan farklı ama aynı derecede güçlü bir görsel bağ kurma yöntemidir. Siz bir odadan diğerine geçerken o da sizi göz hizasına alacak en yüksek noktayı seçer. Unutmayın, kediler duygularını sesle değil, davranışla ifade eder. Ve bu davranış, onların sizi ne kadar önemsediğini gösteren en etkileyici örneklerden biri olabilir. Yedinci. Sizi yalıyorlarsa sizi bir kedi gibi görüyorlar. Eğer kediniz bazen elinizi, kolunuzu ya da hatta yüzünüzü yalıyorsa, bu davranış sıradan bir temastan çok daha fazlası. Kediler dünyasında bu hareketin adı sosyal bakım veya sosyal tımar. Yani sadece güvendikleri ve ait hissettikleri bireylerle paylaştıkları oldukça özel bir davranış biçimi. Vahşi doğada bu davranış aynı gruptaki kediler arasında bağları güçlendirmek için yapılır. Yani eğer kediniz sizi yalıyorsa aslında size şunu söylüyordur: Sen benim ailemsin, sana güveniyorum.
Ayrıca bu bakım sadece size yönelik değildir. Kendileri için de rahatlatıcıdır. Stresi azaltır, ortamda huzur sağlar. Bir başka deyişle, kediniz sizi yaladığında size yalnızca sevgi değil, aynı zamanda derin bir saygı ve güven duygusunu da aktarıyordur. Bu davranışı gözlemliyorsanız, bilin ki kedinizle aranızda sadece insanlar arası bir bağ değil, kedi dilinde gerçek bir aile bağı kurulmuş demektir. Sekizinci. Sen yokken endişe belirtileri gösteriyorlar. Eve döndüğünde bir terslik olduğunu fark ediyorsun. Mobilyalarda tırmık izleri, yere saçılmış yastıklar ya da durmak bilmeyen miyavlamalar. Bunlar ayrılık kaygısının işareti olabilir. Birçok kişi bunun sadece köpekleri etkilediğini düşünse de aslında kedilerde de oldukça yaygın bir durum. Bağımsız karakterlerine rağmen kediler de bakım verenleriyle o kadar derin bir bağ kurabilir ki yanlarında olmadığınızda strese girebilirler. Kedilerde ayrılık kaygısı, eşyaları parçalama gibi yıkıcı davranışlardan aşırı ses çıkarmaya kadar farklı şekillerde kendini gösterebilir. Böyle bir durumla karşılaşırsanız bilin ki bu, sizi ne kadar özlediklerinin ve varlığınızın onlar için ne kadar değerli olduğunun bir yansımasıdır. Dokuzuncu kucağında mırıldanıyorlar. Bir kedi sahibi için en huzur verici seslerden biri kedisinin mırıltısıdır. Ancak bu ses sıradan bir rahatlama ifadesinden çok daha fazlasını taşır. Özellikle sen uzun süre yokken kucağına çıkıp mırıldanmaya başladıklarında aslında bir rahatlama, mutluluk ve derin bir bağ karışımını ifade ederler. Onlar için mırıltı, artık iyiyim ve bunun sebebi sensin demenin bir yoludur. Araştırmalar, mırıltının sadece mutluluk belirtisi olmadığını, aynı zamanda kedilerin kendi kendini iyileştirme mekanizması olduğunu gösteriyor. Mırıltının titreşimleri hem kedilerin hem de sahiplerinin stresini azaltmaya yardımcı olur. Yani kucağına kıvrılıp mırıldadıklarında aslında karşılıklı bir huzur anı yaratıyorlar. Bunu özellikle eve döner dönmez yapmaları ise ayrı bir anlam taşır. Sanki sen yokken kopan bağı şimdi yeniden kuruyorlar. Onuncu gözlerinizin içine bakarak göğsünüze uzanıyor. Kedinizin göğsünüze yerleşip gözlerinizin içine baktığı o an kadar kalbinizi ısıtan çok az şey vardır. Görünüşte basit gibi duran bu hareket aslında bir kedinin size gösterebileceği en derin güven ve sevgi işaretlerinden biridir. Kediler dünyasında doğrudan göz teması yalnızca tamamen güvendikleri bireylere sakladıkları bir davranıştır. Kediniz gözlerinize baktığında adeta sen benim güvenli limanımsın diyor gibidir. Özellikle göğsünüze uzanmaları kalp atışınızı duyabilmelerini sağlar. Kediler için bu ses huzur ve güven demektir. Onlara annelerinin kalp atışlarını dinleyerek kendilerini tamamen güvende hissettikleri ilk günlerini hatırlatır. Bu an sadece bir sevgi gösterisinden ibaret değildir. Kediniz sizinle arasındaki derin bağı ifade ediyordur. Eğer kediniz bunu yapıyorsa bilin ki hayatındaki en önemli varlıklardan birisiniz. Bu davranış kelimelerin ötesine geçer ve size olan sevgi ve güvenlerini tüm çıplaklığıyla gösterir. Eğer kediniz bu on davranıştan en az birini yapıyorsa şanslısınız demektir. Çünkü o size koşulsuz sevgisini tüm kalbiyle gösteriyor. Peki sizin kediniz hangi numaraları yapıyor? Yorumlarda anlatın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Patiğinize dert değmesin.